Merhaba sevgili ikizler, sağlık veya güvenlikle ilgili sigorta görüşmeleri yapabilir, gerekli işlemlerle ilgilenebilirsiniz. Poliçe ödemelerinde uygun şartlarla karşılaşmanız, iş çevrenizden destek görmeniz mümkün. Günlük işlerinizde size yardımcı olacak elemanla ilgili olumlu gelişmeler de olabilir. Bugün 29 Ekim 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Kararlı, ciddi enerjilerle günlük işlerimiz ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Ay-Plüton kavuşumu ve Uranüs kare açısı duygusal baskılar yaratsa da duygularımızın etkisinde kalmadan mantıklı hareket etmemiz mümkün. Zor ve yorucu işlerle bugün ilgilenebilir ve sonuca gidebiliriz. Bir süredir devam eden bazı problemleri çözebilecek önemli kararlar alabilir, irademizi kullanabiliriz. Uzman kişilerle görüşmek ve danışmak karar almamızı kolaylaştırabilir. Bedenimizde eklemler, kemikler, dizler, diş ve cilt daha hassas olabilir. Kronik romatizma ve bel problemleri nüksedebilir. Günlük hareketlerimize daha dikkatli ve temkinli olmalıyız.